Merhaba sevgili Frekans takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda tam anlamıyla Ekim ayında satışa sunulacak Apple'ın yeni kablosuz kulaklığı AirPods'u değerlendireceğiz. Değerlendirmeye başlamadan önce adamlar harbiden yapmış dedirttiğini belirtmek istiyorum. Hadi gelin başlayalım. Apple'ın iPhone 7 ile birlikte kablosuz kulaklık trendini başlatacağını az çok hepimiz biliyorduk. Aslında çok da büyük bir sürpriz olmadı. AirPods'a yakın bir tasarım anlayışına sahip AirPods, belirli noktalarda keskinliği ve çekici hatlarıyla dikkat çekebilmeyi başarıyor. Açıkçası teknolojinin postmodern havasını tasvir eder nitelikte metal ve beyaz renginin uyumu ile pekişmiş. Bazen kendime şunu soramadan edemiyorum. Acaba AirPods bir saç kurutma makinesinden esinlenilmiş olabilir mi? AirPods'un en önemli özelliklerinden biri akıllı bir sensör ile gelmesi. Kulağınıza takılı olduğu, güçlü olduğunu düşünmüyorum. Her ne kadar gürültü önleme teknolojisiyle pekişmiş olsa da arkası açık ve sesi tam olarak kulak içi kulaklık silikonları kadar kulağa hapsedebilecek bir tasarıma sahip değil. Evet arkadaşlar, kulaklığı bayağı bir övdük. Övdük övmesine de 780 TL nedir? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Yani bugün bile birçok hi-fi kulaklık 600-700 TL'lik fiyatıyla dikkat çekerken kablosuz, işte çoklu bağlantı desteği de var, sensörü de var. Dikkat çekerken kablosuz, ergonomik, evet, tasarım bakımından da oldukça estetik, ufak ve hani dolanabilen kablosuyla uğraşmak zorunda olduğunuz bir kulaklık da değil ama 780 TL'lik fiyat nedir? Yani Türkiye'de birçok kişinin satın alabileceğini düşünmüyorum. Aylık geliri 5000, 6000, 3000, 4000 olan insanların çoğu satın alabilir diye düşünüyorum. Yani bana kalırsa gerçekten bu kulaklığı merak edenler için bu fiyat zorlayıcı olacak gibi duruyor. Özellikleri hoşuma gitti, tasarımı da hoşuma gitti. Gerçekten de denemeyi çok istiyorum ama maalesef bu fiyatla denemek birazcık zor gibi gözüküyor. Ama elime geçerse mümkün mertebe incelemeye devam etmek istiyorum. AirPods'u vakti zamanında incelemiştim. Ses kalitesi oldukça iyiydi. Yalnız dışarıdan sesi alabildiği gibi dışarıya da ses verebiliyordu. Bu açıdan birazcık eksik kalmıştı. Bu kulaklık bu anlamda neler sunacak onları da merak etmiyor değilim. Neyse, lafı çok fazla uzattım. Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Paylaşmayı ve destek olmayı unutmayın.